Cadde Anahtar'dan merhaba. Bugün bir müşterimize altmış adet kale asma kilit pas sistem yaptık. Bize gönderdikleri numune anahtar. Buna göre altmış adet pas kilidi yaptık. Gördüğünüz gibi kilitte hiçbir hasar yok. Müşterimize hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Merhaba. Bugünkü videomuzda beş adet kale asma kilit, iki adet borulu barel ve üç adet Cerman bareli master sistem yaptık. Master sistem bildiğiniz gibi hiçbirinin anahtarı birbirini açmıyor ve bir anahtarla hepsini açıyorlar. Müşterimize hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Merhaba, bugünkü videomuzda yine otuz altı adet asma kilit master sistem yapıldı. Hiçbirinin anahtarı birbirini açmıyor. Her zamanki gibi tek anahtarla hepsini açacaklar. Müşterimize hayırlı olsun. Master kilit yaptırmadan önce bizi mutlaka arayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Cadde Anahtar'dan merhaba. Çilingir ekibi olarak bugün de elli adet master sistem yaptık. Daha önceden yapmış olduğumuz bir master'ın devamı. Müşterimize hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Cadde Anahtar'dan merhaba. Çilingir ekibi olarak bugün de elli adet master sistem yaptık. Daha önceden yapmış olduğumuz bir master'ın devamı. Müşterimize hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Merhaba. Daha önceden yapmış olduğumuz yüz elli adet master'ın devamı için müşterimiz bizden elli adet daha istedi. Şu an master anahtarımız burada. elli adet master hazır. Müşterimize hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hayırlı günlerde kullansınlar efendim. Çilingir ekibinden merhaba. Bugün bir iş yerine yirmi üç adet uzun ölçü, dört adet tirajlı sistem ve on iki adet kısa barel master yaptık. Sistemin işleyişi şöyle. Her birinin kendi anahtarı var. Bir adet master anahtar sayesinde hepsini açabilecekler. Şu şekilde hiçbir takılma yok. Sistem çok rahat çalışıyor. Her birinin kendi anahtarı var.
İş yerinde kullanılacak olan demir kapılar için tirajlı kilit, uzun ölçülü kilitler ve standart kapılar için ve bir üç adet de orijinal master anahtar. Müşterimize hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Master sistem yaptırmadan önce bizi mutlaka arayın.